Merhaba, bugün sizlerle uzun bir aradan sonra eFootball iki bin üç Mobile'de yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yanılmıyorsam bir aylık bir ay oldu arkadaşlar. Gerçekten yeni bölüm gelmeyeli. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, yine tek başıma online bir maç atacağız ve bakalım yeni transferler yapacağız arkadaşlar. Bu, bakalım bu bölümde ne olacak. Eğer daha fazla e, eFootball iki bin üç Mobile gelmiş size önceki eFootball iki bin üç Mobile videosu izlemesini tavsiye ederim arkadaşlar. E, şimdi isterseniz arkadaşlar E, top açılımına başlayalım. Hemen şuradan yeni bir oyuncu alalım. Evet. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Hemen buradan bakıyorum. Cristiano Ronaldo'yu alamıyorum tabi. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Filtrelerden şuradan hemen yok. Yok. Fiyat kısmından şöyle, evet. Aynen. üç yüz arasına bakalım. Yok, üç yüz arasında yok, bunu almayız. Bir dakika. Yanlış yaptım. Şöyle, ha, şöyle tamam. Evet. Zelenski var. Jordi Alba var. Başka ne var? Di Maria var. Hmm. Di Maria. Dybala. Dybala mıydı o? Di Maria. Dybala. Dybala. Zelenski var. Ha, Di, Ma Di Maria. Di Maria. Evet. Di Maria bak. Di, Di Maria diyecektim. Di Maria. Jack Grealish'i zaten al, ben video dışı aldım arkadaşlar bu arada. Bu arada size kadromu da e, yavaştan göstereyim. E, Fenerbahçe'den yeni oyuncularımızı da aldım arkadaşlar bu arada. Şimdi sol şimdi sol solda e, Messi, Messi var. Şurada Ryan Kent var, e, bizim yeni transferlerimizden. Ve e, Fred geldi zaten, e, Fenerbahçe'ye de e, geldi biliyorsunuz. Ee, önceden Manchester United'da oynuyordu. Şimdi Fenerbahçe'ye transfer oldu. O yüzden e, onu aldım. Sonra e, Umut Nayır, bu da yine transferlerimizden. Batshuayi zaten benim zaten beni takip edenler biliyor. E, Jack Grealish zaten beni takip edenler biliyor. Muhammed Salah e, geldi ka, e, takıma. Yani takıma derken e, takıma ekledim onu. Daha sonra e, Osimhen Samuel var zaten Fenerbahçe'den çok sevdiğim oyunculardan. Yeni transferlerimizden bu geldi. Yani bu bunu aldım. Daha sonrasında bunu da aldım yeni transferlerimizden ve e, o e, kalecimizde Altay Bayındır zaten biliyorsunuz ki. E, şimdi Hemen sözleşme, sözleşme yerinden e, şuradan oyuncu listesine bakalım. Bakayım buradan yeni bir, aa şunu alabiliriz. Ücretsiz diyor. Bakalım buradan yeni bir oyuncu çıkacak mı? Hemen top açımına başlayalım. Hadi bakalım. Bana hangi oyuncu gelecek? İnşallah güzel bir oyuncu gelir. Bakıyoruz. Aa. Inter'den bu, bu oyuncu geldi. Onu sonra bir takıma koyarız onu. Şimdi şuradan bir G diyelim arkadaşlar. Evet, oyun planından nerede o? Onu hemen, yok o öyle değil. Ay, şurada yedeklerden, tamam mı? Yedeklerden şuraya koyacağım aynen. Şimdi biz hemen sözleşmenin yerine geri dönelim. Ondan sonra maçımıza başlayalım arkadaşlar. Ee, standart oyuncu listesi. Evet, en son burada kalmıştık. Hmm, hangi oyuncu alabiliriz? Hangi oyuncu alabiliriz? Jack Grealish zaten bende var. Hmm. Bakalım hangisini alabiliriz? Henderson var ama bu Henderson değil galiba. Hmm. Tamam ya, bir dakika. Şöyle yapacağız. Hmm. Ben Napoli'den Zelenski alıyorum arkadaşlar. Zelenski alacağım. Evet, hadi bakalım. Zelenski'yi aldık. Onu sonra e, e, yedeklerde koyacağız. Belki sonra yaparız onu. Ay, yanlışlıkla geriye bastım, bir dakika. Şöyle oyun planı aynen. Hemen bunu yedeklere aşağıya koyacağım. Aynen. Şimdi arkadaşlar isterseniz e, top açımına bak, top açımı yaptığımıza göre hemen maça bir girelim bakalım. Evet. Maça git diyoruz, başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bu arada ben video dışı gerçekten oynuyorum arkadaşlar bu arada. Evet. Rakibimizi buldu. Oradan devam edeceğiz. İlerleyelim. Kadromuz da bu arada böyle. Tekrardan göstermiş olayım şöyle. Evet. Gösterdim, evet. Maça başlayabiliriz. Hadi bakalım. Ah. Topu direkt onlar kaptı. Aa, attılar. Bu arada arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız ben like atmayı unutmayın. Fred. Unutmayın ne yeni transferlerimizden. Anam. Altay Bayındır'dan güzel bir pas. Heh, kurtardım topu. Jack Grealish. Fred. Ya yine gol yedim ya. Vallahi yine gol yedim ya. Gol yedim arkadaşlar. Hı. Aa, ne oldu? Ha, offside. Ha, bu sefer de şey olsun ya, bir dakika. Jack Grealish.
Ha. Aha. Fred gidiyor. Fred gidiyor. Fred gidiyor. Fred gidiyor ve ay atamadı. Fred tam gidecekken atamadı. Aha. Penaltı. Abi dur, penaltı atabilecek miyim? Dur. Penaltı. Hemen şöyle at. Ve gol! Evet. Penaltı da atabildim. İşte budur. Messi penaltı da atabildi. Penaltıda ilk golümüzü attık. Güzel. Umut Nayır. Adam ya. Top taç oldu. Taçta çıktı. Ha bak yine taç yaptım ya. Messi. Messi atamadı. Jack Grealish'le değil de. Şöyle kaleciyle yapsak olur mu? Aynen kaleciyle yapalım. Aha. Güzel kurtardım. Oyun gene kastı ya. Ah. Anam. Felaket oldu ya.
Ha? Ya gol yedim gene ya. Yine gol yedim. E, ilk yarının sonu. İkinci yarıdan devam edeceğiz. Bakalım ne yapabiliriz. Batshuayi yerine onu koyacağım. Sonra tamam. Devam edelim. Batshuayi yerine arkadaşlar Zelenski koydum. Zelenski. Hoppa. O güzel pas. Kalecimizden. Muhammed Salah. Ya bunlar da hep top kapıyorlar ya. <laughs> Of, güzel pas. Ve gol! İşte budur. İnanılmaz bir gol attım ya. İşte budur. Messi attı. İşte budur. Çok iyiydi ya. Avantajdan çıkarıyordum az kalsın. Hoppa. Tamam. Güzel.
Ve gol! Messi! Messi yine gol attı ya. üç üç şu anda. Bakalım bir galibiyet yapabilecek miyiz? Eğer bu maçı kazanırsam videonun başlığı belli olacak arkadaşlar. Da. Da atamadım. Bakalım. Hı. Yeni transferimizi yapayım. Aa, taç oldu. Ah. Messi. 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 Messi ayı atamadı. Tam galibiyet alacak derken atamadı Messi.
E, durum üç üç. Maç berabere bitti ama yine de güzel oldu. Neyse arkadaşlar, daha fazla F O iki bin üç Mobile gelmiş. Çünkü F O iki bin üç Mobile videosunu izlemesi sağ olun. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bir sonraki F O iki bin üç videosunda görüşmek üzere.